Orhan Kemal, on beş Eylül bin dokuz yüz on dört tarihinde Adana, Türkiye'de doğmuş ve iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir. Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından biridir. Roman yazarı ve hikaye yazarı olarak tanınır. Orhan Kemal, çocukluk dönemini yoksulluk içinde geçirmiştir ve bu deneyimleri eserlerine yansımıştır. Edebiyat dünyasına girişi, tiyatroya olan ilgisiyle olmuş ve ardından yazmaya yönelmiştir. Orhan Kemal'in en ünlü eserleri arasında Bereketli Topraklar Üzerinde, yetmiş ikinci Koğuş, Avare Yıllar, Murtaza, İnce Mehmet ve Devlet Ana yer almaktadır. Eserlerinde toplumsal adaletsizlik, yoksulluk ve emekçi sınıfının yaşam mücadelesini anlatır. Orhan Kemal, eserlerinde gerçekçi bir anlatım tarzı kullanır ve toplumsal sorunları ele alır. Karakterlerinin iç dünyasını, çelişkilerini ve insan ilişkilerini derinlemesine inceler. Orhan Kemal, dil ve anlatımında sadelik ve güçlü betimlemeler kullanır. Söz sanatlarından ziyade insanların gerçek hayatlarını ve mücadelelerini anlatmaya odaklanır. Orhan Kemal, eserleriyle Türk Edebiyatı'nda iz bırakmış ve toplumun sesi olmuş bir yazardır. Edebiyat dünyasında hala büyük bir saygıyla anılmaktadır.